Merhabalar sevgili Başak Burçları, yükseleni Başak olanlar, Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olanlar ya da Başak Burcu'nda birden fazla planeti olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizin bu haftaki yani 25 ve 31 Ocak haftasındaki gün gün etkilerden bahsedeceğim. Tarot'tan rehberlik alarak. Aslında az önce video çekerken maalesef yarıda kaldı ama ben açılımı yapmıştım. Videoyu da böyle yarım yarım koymak istemediğim için ve bu enerjiyi de bozmak istemediğim için tekrar açılım yapmadım. Şimdi var olan mevcut açılımdan size bahsedeceğim. 7 günlük açılım. Pazartesi gününe bakalım şimdi. Evet sevgili Başaklar, pazartesi günü hukuki konular, dava ile ilgili süreçleriniz varsa bununla ilgili sonlanma ve tamamlanma enerjisi görünüyor tarota baktığımız zaman. Burada bir sonuçlanabilir, beklediğiniz bir haberi alabilirsiniz. Eğer yok benim böyle bir gündemim yok diyorsanız eğer bu daha çok ilişkilerle alakalı, nasıl diyeyim size, ilişkiler, iş, kariyer, para, birileri sizi hakem yerine koyabilir. Yani işte iki kişi var diyelim ki araları bozuk ve ikisi de size gelip sorununu anlatıyor. Olayı herkes kendi bakış açısıyla anlatıyor ve sizden onlara hakemlik etmesini isteyebilir. Bir karar vermesini isteyebilir. Siz de burada çok fazla adaletli davranmak durumunda kalabilirsiniz. Onun dışında sevgili Başak Burçları, aslında bu şey de diyen bir kart. Yani emek verdiniz, çalıştınız, çabaladınız. Artık burada bugün hak ettiğiniz şeyleri kazanacağınızı hissettiğiniz, belki de alacağınız, yani adaletin de yerini bulacağı bir gün olabilir. Böyle güzel bir gün, adil, adalet yani. Geldik Salı gününe. Salı gününde Kılıç Prensi var. Şimdi Salı günü yeni fikirler, yeni girişimler, yeni projeler, yeni ilişkiler, başlangıçlar yapmak için böyle bir heveslenebilirsiniz. Fakat biraz çekimser de kalacaksınız ve çekimser kalın zaten. Çekimser kalmanız gereken bir gün zaten. Çünkü Perşembe günü, yani bu hafta Merkür retro hareketine girecek. Önce durağan yapacak, sonrasında retro olacak ve bu etki 24 Şubat'a kadar devam edecek. Dolayısıyla ne yapıyorduk Merkür retrolarında? Yeni bir ilişkiye başlamıyorduk. Yeni bir sözleşme, imza, proje başlatmıyorduk. Yeni bir fikri yürürlüğe sokmuyorduk. Yeni bir alet, elektronik alet almıyorduk Merkür retrolarında. Dolayısıyla buradaki çekimserliğinizi sevdim. Bu çok normal, çekimser kalın zaten. Burada belki biraz daha geçmişle alakalı gündemler önünüze gelirse hani böyle bir çekimser, bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Birileri gelip size bir şeyler söyleyebilir. Şunu yapalım, bunu yapalım mı? Hani burada biraz böyle değerlendirmeler, fikirler, anlaşmalar, sözleşmeler çekimser kalıp gözlemde olduğunuz bir noktada salı günü.
Çarşamba günü tam da bir dolunay etkisi. Şimdi siz zaten bu dolunayı daha çok 6 ve 12. ev aksından alacaksınız. Tam dolunay günü yani çarşamba günü. Şimdi 6-12 aksı biraz daha iş hayatı, hizmet verme şekli, çalışma hayatı, sağlık konularını barındırıyor. Dolayısıyla burada eğer bir sağlık sorununuz varsa öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Bununla alakalı kendinizi çıkmazda hissedebilirsiniz. İlla ki fiziksel sağlık olması gerekmiyor. Ruhsal sağlığınız da bu işin içerisinde. Ki sanki bu kartta biraz daha zihinsel olarak kendinizi çaresiz hissettiğinizi, zihinsel olarak sanki eliniz kolunuz bağlı, hiçbir yere gidemem, adım atamam gibi bir hissiyat içerisinde olduğunuzu görüyorum. Şimdi burada aslında bu çaresizliğin sizin zihninizde olduğunuzu fark etmeniz gereken bir süreç. Zaten tam dolunay ne demek? Dolunayda bir spot ışığı vardır ve oradaki sorunlar gün yüzüne çıkar çözülmesi için. Dolayısıyla bu dolunayı lütfen kullanın. Olması gereken olsun, açığa çıkması gereken her enerji açığa çıksın ve siz burada çaresiz hissetmek yerine biraz daha ne yapabilirim, ne öğrenebilirim, mevcut durum nedir, önceliklerim ve beklentilerim nedir diye analize doğru yönlenmenizi tavsiye ediyorum. Yani bugün biraz zihinsel olarak çaresiz hissettiğiniz bir gün ama dediğim gibi bakış açısı çok önemlidir. Çözüm odaklı olmak çok önemlidir. Ki bunu Başak Burçlarından da iyi kimse bilemez. Yani Başak Burcu'nun biraz zihinsel, hani gölge tarafına baktığımız zaman zihinsel olarak takıntı yapma durumları vardır. Yani benim de Güney Ay Başak olduğu için bunu o yüzden çok da rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Maalesef öyle bir durum vardır. Lütfen o gölge tarafa, o zihnin bır bır konuşup böyle sürekli sizi yargılamasına izin vermeyin. O zihin biraz yapıcı şeylere yönelsin. Onu yönlendirmek sizin elinizde. Evet, demek ki dediklerim çok başarılı olmuş ki Perşembe günü bakın yani kendinizi çok iyi hissediyorsunuz Perşembe günü. Yani burada artık çabaladınız, işte ne bileyim ben, belki bu çabalarınız karşılıksız kalıyormuş gibi hissettiniz zaman içerisinde, süreç içerisinde emek verdiniz ve artık emek verdiğiniz durumun, evet kusura bakmayın, hiçbir burçta yaşamadığım şeyi Başak Burcu'nda yaşamam ve sürekli videoyu kesmek zorunda kalmam. Biliyorsunuz küçük bir kızım var ve onunla bir an ilgilenmem gerekti ve şimdi geri dönüyorum. Cümlemi bitiremedim, farkındayım, unuttum çünkü. Değnek Kraliçesi hangi gün çıkmıştı? Perşembe günü çıkmıştı. Burada emeklerinizin karşılığını aldığınız ya da burada özellikle de güçlü bir kadından destek göreceğiniz, yani güçlü olduğunuzu hissettiğiniz bir gün diyebilirim sevgili Başaklar.
Geldik Cuma gününe. Cuma günü de enerjisi sizin için çok güçlü. Sizin için çok böyle dönüştürücü bir gün aslında. Neden dönüştürücü? Bakınız Aziz kartı çıktı Cuma günü için. Aziz kartı güçlü bir karttır. Yani Aziz kartı hem manevi hem de dünyevi olarak böyle öğretici bir karttır. Dolayısıyla yine burada bakın iki gün ard arda bir şeyler öğrendiğinizi, güçlü insanlardan böyle sizi aydınlatacak bilgiler aldığınızı gösteren bir gün. Hem Perşembe hem de Cuma böyle bir enerji var. Yani bu zamanlarda önemli şeyler öğreneceksiniz. Ya kendi hayatınızla alakalı, kendi fikirlerinizle alakalı da ilişkinizle alakalı. Burada bu iki gün karşınıza çıkan insanlara dikkat edin. Bunlar sizi olumlu yönde etkileyecek insanlar olabilir. Şöyle bir şey, şimdi evrensel sistem nasıl işliyor? Biz bazen karşımıza çıkan kişi kötü diye yargılıyoruz. Fakat aslında o kişi hayatımızda o kadar kilit noktada, o kadar iyi bir insandır ki ama biz zihnimizle ona hemen kötü diye yargılıyoruz. Çünkü bize hoşumuza gitmeyen şekilde davrandığı için. O yüzden buradaki şu yanlış anlaşılmayı da götürmek isterim. Karşımıza iyi insanlar çıkarsa bu her zaman bize iyilik yapan, işte böyle babacan bir tavırla, bilgi bir tavırla bize bir şeyler öğreten, nasihat eden insanlar değildir. Bazen de bizi sarsmak isterler, bizi uyandırmak isterler. Mevcut o zihin hapishanemizden çıkmak için bize böyle bir itici güç verirler ve bunu biraz sevmediğimiz yöntemlerle yapabilirler. Dolayısıyla evet, burada karşınıza çıkacak insan, hoşunuza gitmeyen bir insan da olsa size önemli farkındalıklar yaşatacak bir insan ya da insanlar diyebilirim. Evet, geldik cumartesi gününe. Evet, bütün burçlarda bu ve benzeri kartlar çıktı. Neden? Çünkü bu dolunay ve bu hafta enerji olarak kandırma, kandırılma, manipülasyon etkilerini barındıran, iletişim konusunda ondan sonra işte böyle bir şey alırken, bir şey imzalarken böyle yanılma ihtimalimizin çok olduğu, kandırılmaya müsait olduğumuz bir haftada olduğumuzu gösteriyor. O yüzden de bu kart tüm burçlarda şu ana kadar, yani bu burca gelene kadar ki çektiğim tüm burçlarda çıktı ve benzer kart yani. Evet, burada kandırılmaya, kandırmaya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle pandemi, cumartesi pazar kısıtlama var, evdeyiz. Yine burada internetten alışveriş yaparken güvenilir sitelerden almanızı, çok zorunda değilseniz hatta almamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hem Merkür de retro, yine bir de böyle bir kart çıktı, böyle bir enerji var. Yani böyle aksaklıklar çıkabilir. Hoşumuza gitmeyen bazı durumlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla dikkat dikkat diyorum. Yine bugün şöyle bir enerji var. Bir şeyler ortaya çıkabilir. Yani sizi kandıranlar, düşmanlık edenler, İşte arkanızdan iş çevirenler ortaya çıkabilir ya da sizin sakladığınız yalanlar da ortaya çıkabilir. Burada bir şeylerin görünür olacağı, ortaya çıkacağı bir enerji hakim ya da burada diğer türlü kandırma, kandırılma, manipülasyon enerjisi hakim diyebiliriz. Geldik pazar gününe. Pazar günü çok güzel. Kupa Prensi. Bakınız prens olduğu için tabii burada çok bebek adımlarıyla bir şeylere başladığınızı gösteriyor. Yani çok yeni, yepyeni bir ilişki. Ya da eskiden beri gelen birisi var ama onunla ilk defa böyle duyguları tadıyorsunuz. İlk defa içinizde böyle bilmediğiniz, belki uzun zamandır hissetmediğiniz güzel duyguların gelişeceği bir gün. Pazar günü güzel. Yani belki de burada tabii kısıtlama dediğim gibi devam ettiği için belki kendi içsel dünyanızda böyle güzel duygular hissettiğiniz, kendinize iyi gelen, kendinizi şımarttığınız da bir gün olabilir pazar günü. Pazar günü dediğim gibi duygusal ve maneviyat yönünden uygun ve güzel bir gün. Yine o günü dualar etmek, meditasyon yapmak, size iyi gelen, size kendinizi iyi hissettiren şeylerle ilgilenmek bu etkiyi daha da çoğaltabilir sevgili Başaklar. Görüşmek üzere sevgiler.